Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte ya da annecikle birlikte süper kahramanlar açıyorum. Konuşabilirsin.
Tamam Eymen, sayabilir misin bize hangilerini açacağımızı?
Batman, Demir Adam, Kaptan Amerika, Kaptan Marvel ve Ronin.
Tamam, hangisinden başlamak istersin açmaya?
Evet, bunlar.
Yani Kaptan Marvel.
Evet.
Evet, açalım.
Kesecek misin anne?
Hemen ben keseyim. Oradaki misineleri var biliyorsunuz arkadaşlar. Alanlar görmüşlerdir. Hepsinin misinelerini şu anda kestim. Evet, açabilirsin oğlum. Şu an açmaya hazır durumdalar. Oo.
Şöyle.
Evet, öyle daha kolay olacak.
Çektim vallahi billahi. Merhaba arkadaşlar. Ben Kaptan Marvel.
Oo, Kaptan Marvel. Bize bir yakından gösterebilir misin Kaptan Marvel'ı?
Merhaba.
Gayet güzel. Biz kumral olanını aldık.
Kumral.
Bir de sarışın olanı vardı. Evet Eymen, şimdi hangisine geçelim?
Şimdi Kaptan Amerika'ya geçelim.
Tamam, Kaptan Amerika'yı açalım. İplerini kestiğim için biliyorsunuz.
Hayır, bu şey ya. Bunların içinde bu şey yok ya. O yüzden kesmiş olamazsın bunu.
Pardon, o değildi. Diğerini, Ronin'i kesmiştim. Doğru söylüyorsun oğlum.
Hadi anne kes.
Evet, kestim. Makasımız mevcut zaten.
Aa, kalkanı.
Oo, kalkanı da var.
Uy, uy, anam kaldırdı. Buraya da burasını koyarım.
Evet, bize yakından gösterebilir misin?
Al size Kaptan Marvel, Kaptan Amerika arkadaşlar.
Oo, bayağı da büyük arkadaşlar yani. Evet. Takalım.
Takacağız hemen. Bismillah. Mevcut. Taktım.
Tamam.
Takayım mı? Aynen taktım.
Gayet başarılı. Diğerine geçebiliriz. Ronin.
Evet. Ronin. Arkadaşlar en sonunda para takacağım. Orayı da izlemeyi unutmayın sakın. Ah, kafam kaşındı. Alın arkadaşlar. Sevdiniz mi Ronin'i?
Yüzünü göster. Başarılı. Ronin'in içinde kim vardı Eymen?
Hawkeye vardı. Şu arkadaşlar bilmeyenler.
İçin. Evet, bilmeyenler için Eymen Hawkeye'in kim olduğunu göster.
Son filmini seyredip Hawkeye'yi öğrenebilirsiniz. Aynı tipini göreceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu halka.
Endgame filminde Hawkeye'ın Ronin'in içinde olduğu gayet açık bir şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Biz tabii Yenilmezlerin serisini izlediğimiz için bunlara hakimiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi aparatı takacağız arkadaşlar. Aparat hangilerine oluyordu Eymen?
Buna, buna, buna.
Iron Man, Kaptan Amerika ve Ronin. Evet, takalım Eymen.
Bu da konuşabiliyor da bu buradan konuşabiliyor.
Deneyelim.
Nasıl deneyeceksin artık? Böyle.
Evet, bu bu şekilde konuşuyor Kaptan Marvel.
İki kez söylüyor arkadaşlar.
Şimdi Iron Man'e takalım Eymen aparatı. O esnada
What?
Iron Man'e.
Yanlışlıkla Kaptan Amerika'ya tıklıyorum. Şöyle arkadaşlar.
Iron Man karşınızda.
Kardeşim. Anam kaş.
Son uyarı. Olduğun yerde kal.
Elim kırıldı. Vurdum ya.
Iron Man karşınızda.
Arkadaşlar bu demir adamı çok seviyorum ben. Sonsuzluk savaşçısı ya.
Iron Man hedefe kilitlendi.
Son filmde de ölüyor bu demir adam arkadaşlar. İzledik filmini değil mi anne?
Evet, kendisini feda ediyor.
Evet.
Evet, şimdi Kaptan Amerika'ya takabiliriz aparatı.
Daha bitmedi.
Yenilmezler takımı. Tüm gücü ışınlara yönlendir.
Piu piu piu.
Friday, çatışma olasılıklarını analiz et.
Bir planım var, saldırı piu. Sanıyorum olduğun nerede kal.
Bir planım var. Saldır. Son uyarı. Olduğun yerde kal.
Hayır ben kaç.
Iron Man karşınızda.
Bitti mi?
Evet. Şimdi Kaptan Amerika'ya takabiliriz.
Bir takım olarak savaşıyoruz.
Kaptan Amerika karşımızdan yenilmez artık mı? Cım.
Kaptan Amerika karşınızda.
Yenilmez artık mı? Tıkı olarak savaşıyoruz.
Yenilmezler takımı. Bir takım olarak savaşıyoruz.
Cım. Kaptan.
Kaptan Amerika karşınızda. Yenilmezler takımı.
Şimdi Ronin'e takabiliriz. Kaptan Amerika da bu şekilde konuşuyor.
Şunu da yanına koyayım. Bir de bunu da aynen bir çekileyim. Aa, Ronin'i açmış mıydık? Ronin'i açmış mıydık biz?
Açmıştık ya Eymen.
Hatırlamıyorum
Hatta halkayı da gösterdik ya.
ben.
Onlarınkini değil, sadece kendi korkularımı kontrol edebilirim.
Bakın Allah aşkına ya.
Büyüm seni yok edecek.
Şimdi ateş ediyor. Bu taklalar atıyor. Cadıyı yok ediyor.
Kızıl Cadı karşınızda. Onlarınkini değil, sadece kendi korkularımı kontrol edebilirim.
Ya bu kızmıyor Allah'ım yarabbim.
Büyüm seni yok edecek.
Ay. Arkadaşlar videomuz tam olarak böyleydi. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.